Tarih boyunca bir yandan fedakarca ailesini ayakta tutmaya çalışan, diğer yandan ise cephelerde erkeklerle omuz omuza savaşan kadınlarımıza seçme ve seçilme hakkı dünyanın birçok ülkesinden önce bin dokuz yüz otuz dört yılında ülkemizde verilmiştir. Bugün ülkemizde bilimden siyasete, bürokrasiden yargıya her alanda başarıyla görev yapan kadınlarımız ekonomik ve sosyal yaşam, yaşama katılımda da etkin rol alabilmektedirler. Ancak sorunlarımız da tabii ki vardır ve, e, mevcuttur. Ülkemizde kadın nüfusun önemli bir bölümünün eğitim sorunu vardır. Kırsal kesimde okuma yazma bilmeyen, öğretim olanaklarından yararlanamayan kadınlarımız mevcuttur. Köyünde, tarlasında, kentlerde, fabrikada, büroda, evinde tüm gün çalışan ama sosyal güvencesi olmayan kadınlarımız vardır. Ne yazık ki tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de kadınların sorunları tam olarak çözüme kavuşturulamamıştır. Oysa kadınlar toplumu ileri götüren, sosyal dinamiğin temeli, temelini oluştur-, oluşturan ve bir anlamda kadın yaşam koşulları bir toplumun sahip olduğu uygarlık düzeyinde ölçütü olan bir, e, durumdur. Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. Burada değerli konuklarımız var. Mutlaka onların anlatacakları güzel hikayeleri vardır. Burada canlı örnekleri de bugün dinleyeceğiz zaten. Ee, burada emeği geçen herkese öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Ee, ve Başkonsolosluğumuz mensupları ve şahsım adına tekrar, e, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü bütün kadınlarımız için kutluyorum. Ee, diğer taraftan U E T D Hessen Bölgesi Kadınlar Kolu Başkan ve tüm temsilcilerine ayrıca teşekkür ediyorum. Yapmış oldukları bu organizasyondan dolayı hepsini tebrik ediyorum. Herkese iyi dinlemeler diliyorum. İyi günler.